Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar ben kod oynayacağım ya. Zaten evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar 5 tane el atacağım. Zaman yetmezse birazcık zaman yetmez belki. Bundan nasıl? Ben videomu öldürdüm onu. O beni öldürmüş. Tekrar oyuna verelim. Birinci elimiz gitti. Birinci el iptal. Bakalım ikinci elle kazanabileceğiz mi? O bu var. Bu beni belki tek verebilir. Tamam, Rico gitti. Harika, Rico'yu öldürdük. Oğlum bu de. <laughs> Evet, şimdi 8 tane yük topladık. 2 kişi kalmış. Şimdi onları bulmam lazım. Bakalım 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 neredeler? Neredeler? Nerede bunlar? Ne çalılardadır. Ön çalılarda pek bir yok. Herhalde şurada vardır. Aha. Evet, varmış biri. Sudalar. Allah ayıcık. Geber ayıcık. Nita nerede ya? Nita görünmüyor. Ya Nita nerede? Nita yok. Aha. Buradaymış. Hayda, ulti boşa gitti. Tamam, aldık. Birinci elimiz yok, ikinci el miydi ya? Ha, yok, birinci. Birinci elimizi aldık. Şöyle de aldık. Bunda bakalım neymiş. Ben bunu neyse.
Şöyle hemen Spike aldım. Herhalde ben onu önce aldım ya. Nasıl? Spike 8. mi oldu? Ya. İmkansız. Hayır ya. Üçüncü elimiz de gitti. İki el gitti. Bir el kazandım, iki elim gitti. Hey. Kakıyolo mu? Adı çok garipmiş. Kıkıyolo. Şunları almaya gideceğim de gidemiyorum. Frank var ya. Allah adam zaten neredeyse 10.000 oldu. 9900. 9900 mü? Çüş. Heh, tek dedi beni. Dördüncü elde. Belki böyle kazanırım. Belki böyle kazanırım diye düşünüyorum.
Hayır hayır hayır. Bir dakika. Adamın yükü nerede ya? Adamın yükü yok. Gelmedi. Oh, ölüyordum ya. Aha. Geldi Rico'da net biz bittik. Bittik ya, bittik. Bittik. Uf, 8 bit öldürdü. Hayır, kaçtım kaçtım kaçtım. <laughs> Hangisi öldürdü beni ya? Dördüncü oldum galiba. Evet. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Başka videoda görüşürüz.